Değerli arkadaşlar, selamun aleyküm. Bugün yeni bir dil kalıbımız var. Bildiğim kadarıyla. As far as I know. Arapçada nasıl ifade edilir bu kalıp? في حدود علمي. في حدود علمي. فيما أعلم da diyebilirsiniz aslında. فيما أعلم. في حدود علمي. Bakın, bir diyalog yazdım. Okuyalım isterseniz. الأب: كم عدد الطلبة الذين سيشاركون في الحفل؟ الابن: سيشارك في الحفل جميع الطلاب في حدود علمي. Burada el-hafl kelimesinin anlamını söyleyeyim size. El-hafl tören demek, biliyorsunuz. El-hafletu, hafletun ne demek? Parti demek. Tabii parti ile tören arasında bir fark var, değil mi? Buna dikkat edelim. Hafletun parti, haflun tören. Değerli arkadaşlar, fi hududi ilmi kalıbı çok önemli bir kalıp. Birkaç sefer sesli olarak okuyalım. Her zaman hatırlayalım onu ve birkaç cümle içerisinde kullanalım. Hayırlı akşamlar dilerim. Hoşça kalın.